Bu yüzden gitmedim arkadaşlar. Aa, onu unuttum ya. Onu da soracaktım. İyi hatırlattınız. Çift tıklıyoruz arkadaşlar ekrana. Hadi bakalım.
Gitti ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
Ankara'dayım.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
Biraz da sanat moruk.
Aşk ateşi yanar yanar söner mi?
Cuma günü. Hoş geldiniz hepiniz.
Gönül yarası bir gün geçer mi? Öyle sevdim içim dışım ener.
Kız kardeşlerimde figüran mısın?
Neyi?
Kız kardeşlerimde figüran mısın?
Yok.
<laughs> Öyle bir şey değil arkadaşlar. Uydurmayın.
Dur bakalım döner belki.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim. O da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi ya.
Bekle dedi gitti, ben beklemedim, o da gelmedi ya. Ölüm gibi bir şey oldu ama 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 kimse ölmedi.
Tebrikler arkadaşlar, alkışlarınızı bekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Teşekkürler. Yeni şey istiyorlar. Matmazel çalabilir miyiz?
Matmazel çalalım mı?
Var mı?
Bir dakika.
Bro, orayı çok mu kaybedeceksin?
Yok, bu kadar. Orada bir küçük portre var kanka.
Tamam.
Onun için koydum.
Okey, pardon. Evet arkadaşlar. Canım sağlı sollu acıyor. İçim acıyor.
Kalbim acıyor.
Kalbim acıyor. Yemin ederim bir anda burada mükemmel dövme yapan Mustafa. Eda burada müziğini bizlerle paylaşıyor. Ben Deniz.
Çağrı Özer.
Ben de burada yatıyorum arkadaşlar.
Bir söylesene.
Of. Kaçıp bana gel matmazel, oldum kokuna müptezel. Düşler seninle ayrı güzel, le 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 Leyla kafalar. Kaçıp bana gel matmazel. Arkadaşlar size aynaları